Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber akıllı çay bardağı oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Hadi oyunumuza geçelim.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben
Bir dakika. Evet, tutuyorum arkadaşlar. Kalem. Kalem tutuyorum arkadaşlar. Evet, şimdi hadi başlayalım. Ortalama mutfakta bunun yok. Hayır. Bir insanın kolayca havaya... Evet. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Evet. Bu şeyin içinde bir şey konulur mu? Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Ha, yok. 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 Dört köşesi yok. Hayır. Genellikle bir sapı var mıdır? Yani evet. Bu şey genellikle metal yok. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Evet.
özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bilemedi. Hemen yazalım.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun? Şimdi sen aklından ben de
Evet, çok çay içiyorum. Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce şu tam yukarıya bir yazı geldi. Onu okuyabilenler like atsın arkadaşlar. Hadi şimdi oyunumuza geçiyoruz. Aklımızdan nesne tutmadık. Tutalım.
Ne olsun? Ha, bardak olsun arkadaşlar. Suyla yıkanır mı? Evet. Tuttuğumuz nesne bardak arkadaşlar. Evet. Evet. Tarlaya hayır. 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 Pişirmeden çiğ olarak yok. Cam ha var. Büyüklük olarak yani sığar. Evet, sığar. Kırılabilecek, evet. Evet. Yok. Evet. Şimdi bilecek arkadaşlar. Aa, bilmiş arkadaşlar.
<laughs> İşte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Bir oyuna daha var mısın?
Varım lan. <clears throat> Evet. Ne tutalım arkadaşlar? Ne olsun? Ne olsun? Ne olsun? Kalemlik. Evet, kalemlik. Evet, sığar. Hayır. Kırılmadan katlanılabilir mi? Evet, yani içi boş olursa katlanılabilir. Hayır. Hayır. Yuvarlak mıdır? Hayır. Değil. Sapı yok. Hayır. Evet. Dört köşesi var yani. Hayır. Kapağı yok. Konulur. Evet. Bilgi gösterir mi bu şey? Hayır. Metalden mi yapılır? Yani evet. Şu fermuarları falan metalden. Evet. Hayır. Hayır.
Hayır. Deliği yok. Yani biz var mı diyelim? Var diyelim. Hayır. Evet. Bakalım doğru bilecek mi? Kalemlik. Ne alaka? <laughs> Evet. Şimdi evet. Ne diyor? Ne diyelim? Ha. Bir an ne diyeceğimi şaşırdım arkadaşlar. Kalemlik. Gönder. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Eğer bu video 5 like geçerse böyle videolardan daha çok gelecek arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.